Bayrak rüzgar.
İşte Ordulu hemşehrileri, işte liderimiz Müsavat Dervişoğlu. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Sefalar getirdiniz. Buyurunuz Sayın Genel Başkanım. İstanbul sizi bekliyor. Ordu sizi bekliyor. Türkiye sizi bekliyor.
Gittiğim her yerde ifade ediyorum. İYİ Parti'nin farkını fark ettirmek gibi bir tarihi sorumlulukla karşı karşıyayız. Çünkü siyaset nezaketini yitirmiş durumdadır. Siyaset inancını yitirmiş durumdadır. Siyaset samimiyetini yitirmiş, kaybetmiş durumdadır. Biz İYİ Parti'yi siyasette samimiyeti, nezaketi, hoşgörüyü geri getirmek için kurduk. Millet neyi özlediyse biz o hasretin gereğini yerine getireceğiz. Millet makul bir dil istiyor. Millet kutuplaşmak değil, kucaklaşmak istiyor. Millet birbirini itip kakmak değil, birbirine sarılmak istiyor. Millet aslına bakarsanız bir kurtuluş çaresi arıyor. Eğer doğru bir yolculuk sürdürmeye muvaffak olabilirsek, inançlarımızı, düşüncelerimizi, hassasiyetlerimizi milletimizle buluşturmaya muvaffak olabilirsek, bugün bu salon gösteriyor ki artık iktidar iyiler için, cesurlar için ve İYİ Partililer için uzakta değildir. Büyük dertlerimiz var. Türkiye'nin büyük dertlerinin üzerini örtebilmek için yapay gündemler oluşturuluyor. Ne konuşulsun Türkiye'de? Yeni bir anayasa değişikliği üzerinden bir tartışma başlatılsın. O tartışma çerçevesinde de diğer sorunlar gölgelensin. Nedir? Sokak hayvanları konuşulsun. Nedir? Tasarruf tedbirleri konuşulsun. Ve Türkiye onların üzerinde yapay tartışmaların gündemiyle savrula savrula gelsin. Beyler de istediklerini dünden bugüne nasıl yapıyorlarsa düşünceden eyleme dönüştürsünler. İYİ Parti olarak bu tuzakları bozacağız. Milletin derdi neyse onu konuşacağız. Emeğinin karşılığını alamayan işçinin, hakkını alamayan emeklinin, geleceğini kaybetmiş gencin sorunlarını konuşmaya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o sesi yükseltmeye devam edeceğiz. Bütün sorunların karşısında çözüm önerilerimizle birlikte milletimizin huzuruna çıkıyoruz.
Daha seçime 4 senelik bir zaman var. Sorunların çözülmesi, yaraların sarılması ve Türkiye'nin geleceğine dair doğru adımların atılabilmesini mümkün kılabilecek başarılarla kucaklaşılması bizim için zor bir iş değildir. 4 yıllık zaman boyunca İYİ Parti bütün sorunlarını çözecek ve önümüzdeki dönem eskimiş, köhnemiş bu siyasi partilerin arasından Allah'ın izniyle bir güneş gibi doğacaktır. Herkes istiyor ki bu güneş batsın. Herkes İYİ Parti'nin raf ömrüne vade biçiyor. Televizyonlara çıkıyorlar. Televizyonlarda konuşuyorlar. İYİ Parti şöyle olacak, İYİ Parti böyle olacak diyorlar. Ben size İYİ Parti'nin ne olacağını burada gösteriyorum. İşte buradalar. Bu büyük millet, bu büyük millet burada. Burada her siyasi partiden insan var. Doğru mu? AK Partili var, Milliyetçi Hareket Partili var, Cumhuriyet Halk Partili var, eski merkez sağdan arkadaşlarımız var, Milli Görüş geleneğinden gelen kardeşlerimiz var. Herkes burada. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah yarınız yararınız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılar sunuyorum.
Bayrak rüzgar bekliyor.
Ordumuzun gururu, milletimizin umudu, lider Müsavat Dervişoğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İşte ordu, işte lider Müsavat Dervişoğlu. Hepinize çok teşekkür ediyor liderimiz. Alkışlarla kendisini yerine davet ediyoruz.
Bezirgan sofrasında engeller aştık. Zalimin yaktığı ateşte piştik. Öyle.